Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde sizlerin huzurundayız. Uzun süredir gelmedi. Beklediğiniz bir seri. İnşallah iyi bir ilgi gösterirsiniz. 1923 Kansu Burak ile başlayacağız dostlar kadrosuna. Şu anda kontrol ettiğimizde ikinci klasman oyuncusu olarak görünüyor. Bir bakalım kardeşimize, çok iyi bir kadroyla başladık. 3204 kolektif gücü var. Bu arada sizin kolektif gücünüz kaç? Yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Şöyle kontrol ettiğimde Oddo'yu almış, sağ kanada koymuş. Onun dışında Gnabry de ücretsiz. Bakın Oddo da ücretsiz. İki tane ücretsiz orta uzman adamı, kaliteli adamı, orta uzmanı pike yapan ortalı adamı almış. Drogba ve Rummenigge de var. Çok güzel ileri hattı diyebilirim. Aynı zamanda Lionel Messi, şu kadroda Lionel Messi girmez mi be kardeşim ya? 107'lik Messi yedekte olur mu be güzel kardeşim? Olur mu böyle bir şey? Eline koluna sağlık diyoruz. Olursa olur tabii. Adamın kadrosu istediği gibi oynar Serdar'ım. Bu işler böyle. Hemen şöyle IGMDD 0 IG'si falan hemen bakıyoruz. Oğlum kadrolar ne? 3237 kolektif güç var. Koller okey. Eto okey. Rumen ileri üçlü çok çok iyi. Beckenbauer almış ama uzun top ne kadar iş yapıyor bilmiyorum. Çok fazla denemedim aslında. Bir denemek lazım. Gattuso, Sneijder, Matthäus. Şöyle kontrol ettiğimizde kadro bu arada bayağı iyi. Sadece ücretsiz Costacurta görünüyor 100 ratingde. Şöyle kontrol ettiğimde Kundeler, Mundeler bayağı sağlam bir kadro. Zaten 3237. Abi 107 rating Luis Suarez getirdiler oyuna. Abi kimse gelip de ilk 11'e koymuyor ya. Olmaz abi, bunlar olmaz yani. İyi getirmeniz lazım şu kartları. Darkness 864'ü kontrol ediyoruz hemen şöyle kontrol ettiğimizde 3115 kolektif güç. Kardeşimiz diyor ki abi ben yediğimden fazlasını her türlü atarım. Ben hücum yaparım, defans yapmam. Ben her türlü hücumda yapıştırırım diyor. Ama bilmiyorum ne kadar yapıştırabiliyor. 3115 kolektif güç. Yani ücretsiz bir kadroya göre fena değil diyebiliriz. Şöyle Drogba'yı Michael Owen'da var yalnız ha, yanlış olmasın. Yapıştırmış hemen Michael Owen'ı da. Fena değil. Güzel. Yani para yatırılmamış bir hesaba göre güzel bir kadro kardeşimizinki. Osuruk Hunters ne ya? Ya krallar, bunları nasıl buluyorsunuz siz? Bu isimleri nasıl buluyorsunuz? 3109 kolektif güç var. O santrfor kafa için baklı olan santrfor galiba değil mi? Abi Kostic'i de almış sol taraftan. Yerine orta özelliği de var. Sağ tarafta Gnabry. Bombala dur. Ortayı aç. Yani ortayı bombala yani anlamında. Montella'yı seçmiş. Açıkta oynuyor. Açıkta oynadım biliyorsunuz, kanat adamları daha da çizgiye basık oluyor. Güzel, keyifli. Şöyle kontrol ettiğimizde daha sonradan oyuna sokabileceği Darwin Núñez, Drogba falan da var ama benim ya Darwin Núñez'im, Drogba'm falan varsa ya bu 88'lik elemanı oynatmak zorundaysam bile yani yanına bir tane daha Darwin Núñez koyar. Bence Bellingham ve Kenan'dan birini çıkarıp santrfor eklerdim diye düşünüyorum ama abi bir sistem kurmuşsunuz. Şu sistemde Messi bile yedek kalıyor ya. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. Gözünüzü seveyim. Osuruk Hunter. Abi adam iki hesabını birden göndermiş. Lan var mı böyle bir şey? Osuruk Hunter'ın bu da diğer hesabı 3112. Adam orada bak adam orada kafacı. Burada ama tiki takacı görüyorsunuz değil mi? Adamda her şey var yani. Kontrol ettiğimizde Hakan Çalhanoğlu, buradan Hakan Çalhanoğlu'na selam olsun. Valla finali kötü kaybetti. Olsun, finale çıkmak da bir erdemdir. Önemli bir şeydir arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde bu kadro sanırım yedek kadrosu, para yatırılmamış. Burada da Darwin Nunez almış. Drogba, Gnabry. Adam iki hesaba da bir şekilde giriyor ve bayağı da kadroyu sağlamlaştırıyor. Helal olsun. KV'izm'e bakıyoruz, hemen şöyle kontrol edelim. Artık YZ'ye karşı olan sıralama da görünüyor arkadaşlar. 3224 kolektif güç. Bugün kadrolar gayet iyi. Sol bekte Alexander Arnold'u almış. Ben hani şahsi fikrim şudur. 3 stoper bir bek yaparım. Thuram'ı stoper yaparım 3 stoperin arasında. Ama Arnold'ı solda da elbette oynuyor ama sağ ayaklı ve iyi orta açabilen bir Arnold sağ bekte iş yapar diye düşünüyorum. Fiori var. Edgar Davids var. Pirlo var. Neymar, Shevchenko, Rummenigge ilk 11 gerçekten kaliteli bir ilk 11 diyebilirim. Saka'sı, Savinho'su, bak Sakam yok. Gerçekten Saka'sı var yani. Palmer'ı, vallahi bir şey söyleyeyim. Leroy Sané, şu Leroy Sané de Galatasaray'a gelse inanılmaz iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum gelir gelmez. Semih'i falan bayağı iyi bir kadro. Vallahi eline koluna sağlık kardeşim diyelim. YNL'lerinde takım 2'ye bakıyoruz. Şöyle kontrol edelim bakalım nasıl bir kadrosu varmış. 3127 kolektif güç. Bu arada net bir şey söyleyeyim mi? Şu diziliş gerçekten inanılmaz topa hakim olabileceği bir diziliş. Gerçekten hani kullanmayanlara öneririm. Fena değildir, iyidir. Arada bir yayınlarda eskiden denediğimiz dizilişlerden biridir. Ama bir de 3 stoper oynamak istiyorsanız 3-1-4-2. Oyundaki 3-1-4-2'yi deneyin. 2 göbek orta sahalı. OOS adamı yok. 3-1-4-2. Bak bana yemin ediyorum var ya, dua edeceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Konuşamam. Yalan söylüyorum demek ki. Bu arada Kevin De Bruyne biliyorsunuz ki Napoli ile anlaşma durumları varmış galiba. Hayırlısı olsun diyelim. Yedeklere de baktığımızda fena değil kardeşimizin kadrosu. Baba Pro demiş. Bakalım 6. klasman Pro'ya. 3158 kolektif güç var. İyi de bir kadro kurmuş. Bu arada 3158 ama daha iyi gibi duruyor. İlk 11 bayağı iyi. Bu arada İlkay da var. İlkay selam olsun. Geliyor musun Türkiye'ye diyorum. Galatasaray'a mı gelecek ya da son anda bir şöyle bir çelme takılıp Fener'e Beşiktaş'a mı ne olacak bilmiyorum ama İlkay Galatasaraylıymış arkadaşlar. Yani hakikaten doğma büyüme Galatasaraylıymış. Öyle bir adammış. Artık bilmiyorum ne kadar doğrudur ya da yoksa 2-3 milyon Fenerbahçe fazla verirse bir anda Fenerbahçeli mi olur bilemeyiz artık. Şöyle yedekleri de kontrol ettiğimizde Güzel kadro, fena değil. Valla ben hoşuma gitti. 3158 iyi bir kadro. Ben de şöyle bir kadro alacağım ama buna paramız yetmez kardeşim ya. Bayağı iyiymiş. Baba Pro. Abi bir şey söyleyeceğim. Bunlar arka arkaya kendi hesaplarını nasıl yapabilmişler ya? 3142 kolektif güç var. Şöyle kontrol ettiğimizde işte biraz önce bahsettiğim ama 3 stoper bir bek. Ben olsam en azından yani Thuram'ı sol stopere çekip 3 stoper yapıp bir bek. Yani biraz önce ondan bahsetmiştim yani. Rodri Kante, bu Rodri kartı çok ağır bir kart. Palmer, Fernando Torres fena değil gibi duruyor. Yedeklere baktığımızda 103'lük Nakata var gördüğünüz gibi. Şöyle kontrol ettiğimizde yani Rodri'nin yerine ben bilmiyorum ama bir Pedri oraya, ne bileyim bir Go'da Nakata falan bir şeyler yapardım şahsi fikrim diye düşünüyorum. Ama kardeşimizin kadrosu tabii ki de kendi seçecektir. Adam bir kere pro abi. Pro adam. Bak pro adam sana sormaz ne yapacağını Serdar. Hemen Umut Ali 99'u kontrol ediyoruz. Şöyle bakalım, 3141 kolektif güç var. Eşref Hakimi finale yine damgasını vurdu ya. İlginç bir adam değil mi arkadaşlar? Sağ bektesin bir bakıyorsun santrfor'da gol atıyor. Sağ bektesin bir bakıyorsun yedek kulübesinde. Oynatmamış hoca. Oluyor öyle şeyler. İlginç şeyler oluyor arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde kadroyu fena değil. Oyuna para yatırılmamış kadrolardan biri. Bence para yatırılmamış. Aa, Yunus'u bulmuş ama Owen almış. Yunus'u da ben yani tek atmıştır. Hazard da var. Para yatırıp yatırmadığını yorumlara yazarsan çok mutlu olurum. Bu arada sizler de kadronuza bakıyorsak yorumlarda hangi dakikada baktıysak o dakikayı alıntılayarak kadronuz hakkında bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Yenilmezler takımına bakıyoruz hemen şöyle oyun planı diyoruz. Kontrol ettiğimizde 3035 kolektif güç var. Türkiye Ligi ile ilgili belki etkinlik kasıyordu. Onunla ilgili bir kadro yapmış. Eğer daha iyi bir kadrosu var ve etkinliğe denk geldiysek Instagram'dan bana ulaşsın. Ona özel bir kadro videosu çekeriz arkadaşlar. Önemli değil. Aslan Kral 11'i kontrol ediyoruz. Bakalım nasıl bir kadro. 3246 kolektif güç var. İlk 11'e söylenecek söz yok arkadaşlar. İlk 11'e söylenecek söz yok. Peki yedeklere? Yedeklere de yok. Gördüğünüz gibi en düşük oyuncunun 103 rating olduğunu ve takımda 103 ratingin dışında 108, 107, 105 ratinglerinde olduğunu görebiliyoruz. Bu arada kardeşim bayağı iyi bir kadroymuş. Kaç para yatırdığını mesela alıntılayarak bir yoruma yazabilirsin. Stars Clubs bakalım hemen nasılmış. 3172 kolektif güç var ama beğendim bu kadroyu da ya. Bak bu da Beckenbauer'ı almış. Yunus Bomba. Serginho'yu çok beğenmedim bu arada. Denedim ben arkadaşlar. Fletcher var orta sahada. Şöyle yedeklere de baktığımızda bu da iyi bir kadro bak. Bunu da beğendim. Michael Owen ve David Villa gibi oyuncular da mevcut. Star Kulüp Akif 2019-03.
Mart doğumlu mu acaba Akif? 3163 kolektif güç var. Oğlum ne kadar çok Beckenbauer alan olmuş ya. Helal olsun. Baktığımızda fena değil gibi duruyor. Açıkçası Matius, boşluk kollayan Matius da ofansif orta sahaya koymuş. Para yatırmış mı bilmiyorum. Artık yorumlara kendi yazabilir ama yani bence yatırılmamıştır ya. Ama şuna çok tilt oluyorum. Bastoni sol ayaklı, Tony Adams sağ ayaklı. Onların yerleri bana göre değişmesi lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında kadro fena değil. Serdar değiştirmez değiştirmez. Kadro kendinin değil mi arkadaş? Baykral 30-30'u kontrol edelim bakalım. 1 milyon 300. derece yapmış ama 3241 kolektif güç. Simone Inzaghi bile çift güçlendiricili arkadaşlar. Siz bu kadroları nasıl yapıyorsunuz ya? Ben anasını satayım geçen gün En-Nesyri'yi açacağım diye 50 topta Yemin hanım beni boşuyordu ya 50 top açtım diye. Arkadaşlar bu topları nasıl açıyorsunuz siz ya? Şöyle kontrol ettiğimizde bayağı iyi bir kadro. 3241. Valla Simone Inzaghi'ye yazık oldu finalde ama olsun. Simone Inzaghi, Simone Inzaghi'dir arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde güzel bir kadro. Eline koluna sağlık diyoruz. Bay Kralı. Şöyle son olarak Hebins The House'a bakalım ve bugünkü videoyu bitirelim. Merak etmeyin. Yakın sürede belki de bir gün sonrasında yine takipçi kadroları yorumlama gelecek. Söz vermiyorum ama gelecek diyorum arkadaşlar. Ben gelecek dersem genelde gelmez ama olsun bakalım duruma göre. 3202 kolektif güç bu kardeşimiz Luis Suarez'i oynatıyor arkadaşlar. Kontrol ettiğimizde Rodri Guardiola ikilisi çok ağır kalır. İkisi de çok ağır. Çok ağır kalır arkadaşlar. Çok ağır. Hemen şöyle kaç defa çok ağır dedim bilmiyorum ama çok ağır. Şimdi dostlar güzel keyifli bu kardeşimizin de kadrosu. Bu arada Rafinha ve Kubo evet işte ama bu arada söylemedim diye tekrardan söylüyorum. Guardiola ve Rodri ikilisi çok ağır kalır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dostlarım güzel keyifli bir videoydu. Umarım izlediğiniz videodan keyif almışsınızdır. Almadıysanız yapacak bir şey yok. Yani bu 10 dakikanızı 11 dakikanızı hiç etmiş oldum. Allah da benim cezamı versin o zaman diyorum. Dostlarım seviyorum sizlere. Şimdiden iyi bayramlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.